Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ama Brawl Stars'a güncelleme geldi. <laughs> Evet, Brawl Stars'a bugün güncelleme gelmiş bulunuyor. Ee, şey, şimdi ben neden açtım? Uzun süredir açmıyorum e, bildiğiniz gibi video. Stu güncellemesi geldiğinden beri açmıyorum. Ee, şey, iki, bir ay falan oldu. Bunun altına sizden mükemmel bir like bekliyorum. Like like like. Ee, şu an Brawl Stars'a e, girdim. Bir anda girdim. Bugün hiç girmemiştim. Bir baktım ne oldu? İçinden güncelleme çıktı. <laughs> ee, şimdi size biraz güncelleme hakkında e, bir şeyler söyleyeceğim. Hatta şurada yenilikler var. Buradan gösterebilirim. Ee, bakın şimdi. Burada bir sürü şey var. Öyle. Yok onlar değil, pardon. Şu diğer yenilikler falan. Ee, şimdi anlatayım size. Ee, önce Brawl Pass sezonu olan Altın Kol Çetesi adlı şey geliyor. Yeni savaşçı Belle geliyor. Ben kaç videodur böyle diyorum. Belle geliyor arkadaşlar. Ee, yetmiş içerikli kademe olacak. Özel kostümler ve e, bir e, rozetler emojileri gelecek. Ee, bir sürü kostüm gelecek bu arada. Ee, yani o, o kadar kostüm gelecek ki sayamıyorum. <laughs> on beş kostüm falan gelecek. on yedi de olabilir. Ama en güzeli arkadaşlar Amber Del, De La Vega mıdır nedir öyle bir şey. Ee, o çok güzel. Onu çok beğendim. Ama alamayacağım. <laughs> ee, neyse. Şimdi e, bir tane e, bir, bir tane de e, şey geliyor. Gizemli savaşçı geliyor. Suku, Sukuk diye. Ee, böyle bir tane mayını attığında adamlara yapışıyor. Yapışmazsa olduğu yerde duruyor. Bir süre sonra patlıyor. Biraz boğaya benziyor. He, Belle'yi de anlatmadım. Dur, e, Squeak'un süperini söyleyeyim mi? Squeak'un e, süperi e, böyle süperini atıyor. Bir süre sonra patlayıp etrafa bombalar bırakıyor küçük küçük. E, biliyorsunuzdur ama ben anlatıyorum. Yine de. Sonra başka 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 başka. He tamam. E, Belle'yi anlatacaktım. Belle e, arkadaşlar e, bir şok atıyor. Biri ölene kadar o, o şok öbürlerine doğru saçılıyor böyle. E, süperi de şey daha büyük bir şey atıyor diye biliyorum. Tam bilmiyorum. Ee, bir de arkadaşlar yeni bir oyun modu geliyor. Knockout. Burada yazıyor zaten. Ee, karşı takımı öldürmeniz e, ve sizi ölmeden öldürmeniz lazım. Doğamıyorsunuz. E, iki tur alınca bitiyor zaten. Üç turdan oluşuyor. İki tur alan da takım kazanıyor. Ve şu an doksan dört doksan beş arkadaşlar. Ama şöyle bir sorun var. E, Squeak, yani Squeak denen e, karakter Mayıs ayında gelecek. Yani Mayıs ayı. E, o yüzden bu bugün hiçbir karakter gelmiyor muhtemelen. Knockout geliyor. Bir de Alaşağı'yla geri dönüyor diye biliyorum. Neydi onun adı?
La şey geliyor arkadaşlar. Ama geldi mi şu an bilmiyorum. Şu an güncellemede galiba sadece diye düşünüyorum. Kostümler çok geç gelecek galiba, yani daha aylar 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 sonra gelecek. Ve şu an yok diyor arkadaşlar. Oyna oyna dediğimizde muhtemelen güncellemeye gireceğiz. İlk defa sizinle gireceğim zaten, dükkandan ve şeyden de görevlerden de anlarsınız. Zaten, zaten <laughs> belli oluyor ama neyse. Ee, şimdi hadi hadi seni bekliyoruz hadi. Ee, direkt şöyle yapalım. Bunları kapatalım. Brawl Stars'a girelim. Aha. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz. Bekliyoruz. on saatleri bekliyoruz. Aha. Olmadı. Dur bir dakika. Açım işte. Allah. Aç. Aç oğlum aç. Aç yoksa buradan gireceğim bak. Bak yüklenme. Bak internet yukarıda hiç gitmedi, onu o ilgimi çok çekti. İnternet galiba <laughs> çekecek en sonunda. Ee, Knockout'u oynarız beraber ama beş dakikadır burada bekliyoruz yani. Ama yine de bir girelim oyuna, güzel olacak. Artık girelim. Değil mi? Yani beş dakika. Allah muhtemelen. Muhtemelen. Biliyor. Bir şey yazdı orada. Orada bir şey yazdığını siz de gördünüz mü? Tamam. on saat beklemeyelim ama. altı dakikadır bekliyoruz. Ee, hadi daha Allah'ım ya. Videoyu durdururum sonra devam ettiririm ha. Bir gir hani.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben size durdurayım arkadaşlar. Açıldığında size göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok. Tam videoyu durdurdum. Yani hemen açıldı var ya, şansa bak. Şu an gidiyoruz. Oyna dedik. Oyna dedik. Aç dedik. Her şeyi yedik. Tabii biraz zor geliyor. Hadi daha. Bir giremedik. Sabahtan beri. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. yedi, sekiz. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir. Hadi daha. Bak bunu da videoyu durdurup yaparsa arkadaşlar bir deneyeyim bakayım. Arkadaşlar girmiyor. Bir kapatacağım. Oyna diyeceğim. yedi dakikadır bir maça bile giremedik ya. Arada görev yapıp kutu açmayı da planlıyorum. Çünkü büyük kutuya yaklaşmıştım. Mı? Be. beş yüz jeton vardı. <laughs> Ama olsun. bir milyon saat sonra. Arkadaşlar ben gidince size söyleyeceğim. Arkadaşlar inanmayacağınız bir şey daha oldu. Tam kapadım. O sırada açıldı. Ya. Dur bir dakika. Yaparken açıldı. Bir, bir şeyler oluyor, anlamıyorum. Dur. Yok arkadaşlar. Devam ettiriyorum, kapatıyorum. Devam ettiriyorum, kapatıyorum. Yani durduruyorum daha doğrusu. Ama on... Heh, oh be. Dur bu ne? Oğlum müziği çok güzeldi. Dur. O neydi ya? Bak şurada Marshall Ruff var. Şurada Amber Delevaga var. Şurada Colt, şurada Tara. Şurada Salon sekiz bit var. Şurada da Edgar var. İçerik indiriliyor diyor. İşte arkadaşlar dediğim karakter Belle şu an bu. Mik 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 mik. Değişik bir ses. seksen dört yüz ol.
Evet arkadaşlar. Sonunda güncelleme şey- söyleyemiyorum bile. Sonunda giriş yaptık. Oy, çok bekledik. Ama en sonunda giriş yapıverdik. Bakalım bu ne? Knockout. Knockout gelmiş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Güçlü. Sezonun bitmesine on altı saat. Bunun? Bununki dört gün. Hmm, beş gün ya da. Evet. Bakalım bir farklılık var mı? Karakterler şöyle. Böyle baktığımızda Bel şu an yok. Bu da belli. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Şu knockout'a bir girelim. Merak ettim. Ee, hem size de göstermiş olurum. O zaman knockout'a uygun bir karakter alayım. Ne alabilirim? Ben bir ne deneyeyim bilmiyorum ki. Sport deneyeyim. Duvar arkasından vurur. Deneyelim bakalım. Hayır. Ya tam maça girdiğimizde de internet gitmez ya. Oy abartma ama abartma. Yuh. İki saattir çekiyorsun. Oyuna girmiyorsun. İnşallah adamlar bot olur. Kupa gidiyor mu bu arada? Bunları hiç bilmiyorum. Kupa gitme, kupa gitme. Kupa gidersen. Ölmüşüm. Shelly de ölmüş ama Shelly tek başına güzel oynuyor. Bir dakika, adamlar bot deme. Adamlar bot. Bot. Vallahi bot. Vallahi bot. Vallahi bot. Şansa bak, bot. Hı. Lan. Sprout'un hasarı azalmış. Aynen. Sprout'un hasarı biraz azalmış. Fark etmedim değil. Aha, iki kişi öldü. Şu kaldı. Aynen. Dediğim gibi bakın iki maç kazandık. Ve knockout zafer maç bitti. Kupa geliyormuş. Kupa geliyormuş bu arada. Sonra bir de yeni gelen şeylere bakalım. Şeylerin vardı. Emojilere bakalım yani. Birisinin vardı. Brock'un vardı aynen. Mike'ın Bo'nun vardı. Tick'in vardı. sekiz bitin yok. Hala yok be. Yazık. Aha.
Ne güzel ya. Güzel anlatıyor. Hadi biraz. Yavaş galiba. Suya zaten gelmez. Barley. Ne? Çok saçma. Aa, Rosa'da bende şey vardı değil mi? Bak çok tatlı. Vela vela vela. <laughs> Biraz yavaş mı? Bana mı öyle geliyor? Al işte. Lan gitme. İnt gitme. İnternet. Carl ve Penny de olabilir. Bak onlara gelmemişti. mister P de olabilir. Amber, Dalle ve G'yi çok severim. Baksanıza arkada. Bel, Bel, Belle'yi çok anlamadım ama neyse. Şimdi bakmaya devam. Önemsiz olmaz, önemsiz. Sen önemsizsin. Rico. Baktık tamam. Penny. Ne alaka? Gerçekten çok alakasız. Ha. Ne mesela ama yani. Aa, o gerçekten çok alakasız ama çok güzel. Pem, Pem'in var mıydı hatırlamıyorum ama vardı galiba. Belki vardı. Birinin Birinin yoktu. Birinin yoktu. Bir dakika. Bir ama internet giderse yapamayız. Yani bakamayız güncellemeye. Tamam bir. Ana. Ödül. Tabii ki. Devam vardı. Cin. <laughs> Ama bende iki tane vardı. Hı. Ama daha güzel. Vallahi. Next. Aha dediğim gibi mister P'ye gelmiş. Me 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 me. Hey oy. Alo. Ne merhaba. <laughs> Byron. Cindy. Tüh be. Kendi emojisi de vardı. Surge'ün kostümü de güzel. Colette. Lou bir de Spike. He, ben göremiyorum. Heh. Neyse artık başlayalım. Neye? <laughs> Ne harbi neye? Bir dakika. Üçlü. Bu ne?
Sezon ödülü. Aa bir dakika, ben bu sezonu bitirince ben dört bin beş yüz tane şey mi kazanacağım? Ya da bunu bilmeyenlere söyleyeyim. Mi? Hayır. Çünkü biliyorsunuz. Okey. <laughs> O zaman bir knockout daha girip e, güncellemeye bakmış olurum. Olalım arkadaşlar ve videoyu bitirelim. E, knockout'a bu sefer B ile gireceğim. Bakalım yine bot oluyor. Yine bot olursa yani yuh derim. Galiba ek geldiği için biraz bot oluyor. Yok, bu sefer bot değil. Çünkü karşıdan Nani var. Allah. Aksesuarımı da anlıyorsunuz zaten. Lan arkadaşımı öldürme. Uy öldürdü, nasıl öldürdü? Adamsın. Lan arkadaşım öldü. Burada adam var. Mı? Yok, onlar orada. Birisiyle ben. Allah. Aa öldürdüm. Aa! Ne güzel öldürdüm. Aynen aynen. Oha abi. Çok güzeller. Harikalar. Emojiler. Harikalar. La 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 la. Benim arkadaş neden ölüverdi? Ben de adamı öldürdüm. Hadi canım. Ya. Aha. Gel lan buraya. Peki bir şey soracağım. Teke tek kaldığında kim kazanacak? Süre bitecek. Ben bunu almalıyım bu arada. Gel lan buraya. Aha. Eşitliliği bozma. An nasıl ya? Gel lan buraya. Neredesin? Nereye gitti? Tüh be. Öldüm. Tamam. Okey. Sorun yok. Bunu kazanan alıyor galiba. Bana üzdünüz. <laughs> Beni üzdünüz. Oynasanız ne güzel olacak. Al. Al al. Ay. Ben öldüm bu sefer. Heh. İzliyoruz şu an. Sanki maç izliyoruz gibi izliyoruz. Durun abi. Bence saklanın ya. İki kişi kaldığında muhtemelen teke, muhtemelen biz kazanıyoruz. Böyleyken.
Büyük ihtimalle. Ki Carl ne yapıyorsun deli? İki kişi dalma. İki kişi nasıl? Abi iki kişi nasıl alacaksınız? Adam Brock. Brock'un hasarı fazla. Diyeceğim. Aldı. Adam. Adam adam. Dın dun. Aa, Nani'nin gözü değişmiş. Yanlış mı gördüm yoksa yoksa yer bir değişmiş. Bir bakalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben çok sevdim. He, aa, aa, uu, aa, uu, uu. Neyse. Böyle birkaç karaktere daha bakalım. Tera'nın Aa, Tera'nın gözü <laughs> neşeli. Oh. Mis. Ben çok sevdim arkadaşlar güncellemeyi. Ee, yeni şeyler geldiğinde size göstereceğim. Ee, Belle geldiğinde Belle'nin videosunu da yapacağım. Ee, şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Orada Squeak'da yani e, yeni güncellemede Albayrak'ta çıkma oranı ben de artacak. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. İnternet bitti. Dur. Dur bari. Dur şu ekranla bitireyim. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.